Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, şimdi eşyamı koyacağım oraya. Hemen şöyle koyayım. Evet.
Video çekiyor.
Hadi bakalım.
Video çekiyor. Tamam, video çekiyor.
Hadi bakalım.
Tamam dur bak, video çekiyor video.
Koy şöyle. Hemen şöyle gidelim. Evet. Şöyle çık şuraya.
Ben bir tane anlatacağım.
Ah la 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 la.
Yapalım. Evet.
Kafama yanını çektim lan seni.
Ne varmış
Al bakalım. Evet.
Annesi kurt
Arkadaşlar, arkadaşlar, hemen çabuk olmam lazım. Geri baskın gelecek. Atla atla atla.
ona bir tane pelerin.
Hemen şöyle, hemen arkadaşlar. Hemen şöyle kılıcımı alayım.
Pelerini kıpkırmızı.
Evet arkadaşlar, köye istila gelecek. Hayır, olamaz ya, olamaz.
Her konuda kırmızı başlıklı kurda.
Hemen şöyle koş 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 koş. Oh. Hadi koş koş.
Bir gün kırmızı başlıklı kız
Hadi. Hadi.
bir gün kırmızı başlıklı kız kapısından alan kurabiyeleri ninesine götürmek anneannesinin ninesine götürüyordu.
Arkadaşlar şimdi üstümüzde baskın diye bir tane şey çıkacak. Koş koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, şimdi bakın baskın işareti çıkacak.
Hemen yola çıktı. Yolda yürürken kurt ağacın arkasında ona bakıyordu.
Hayır. Evet. Hadi çık. Evet hadi.
O giderken hemen karşına çıktı.
Çık.
Dedi ki,
Ay. Ah.
yani nasıldı? Hani
Evet şöyle. Vur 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 vur.
ben bu kurabiye bu sepetin içinde ne var?
Öl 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 öl. Hadi öl öl.
İyi demiş kurt.
Evet öldü arkadaşlar.
Sonra da kırmızı başlıklı kız kurda böyle demiş.
Şimdi buraya geçelim. Oho, burası patlamış.
Kurabiye var. Götürüyorum.
Arkadaşlar köy istila edildi be.
Sonra da kurt da hemen düşündü.
Yani. Evet.
Demiş ki
Evet arkadaşlar, hemen şuraya gidelim.
sen
Azıcık yemek yiyeyim ya. Ha.
beni götürürüm.
Aa! Aa!
Kırmızı başlıklı düşündü.
Kolum gitti ya. Neyse. Arkadaşlar hemen şöyle
Sepeti ona verip
hemen şöyle.
hızlıca oraya kulübenin
Evet arkadaşlar, köyümüzü istila olacaktı.
kırmızı başlıklı
Olmadı ya. Ya arkadaşlar, yağmacıları daha yeni bulduk.
hemen
Şimdi de baskını mı bekleyeceğiz ya?
yavaşça yavaşça her yeri gezerek çalıların içinden kurdu takip ediyor.
Arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar.
Ya baskın çoktan olduysa?
Evet. Ben de azıcık bir zombileri öldüreyim.
Bebekim, bebek da Orada zombi var ha.
Bebek sansıyorsun. Bebek sansıyorsun.
Böceği yutup kırmızı
Evet.
Annem.
başlıklı kızın Aha.
Evet, aha. Bir tane daha zombi, bir tane zombi var orada.
Ben bebek kaydım.
Al. Al. Al.
Gidebilir miyim?
Evet, öldü.
Hiç komik.
Baba ya.
Hemen şöyle koş.
Ne dedi?
Hemen şöyle şuraya gir.
Gel baba. Gel baba.
Evet.
Yusuf, Yusuf.
Şimdi hemen ah lan vuruyor.
Baba.
Şu iskeletler de bir rahat bırakmadı değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle öldüreyim. Öl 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 öl. Evet öldüm.
İçeriye girince elini
Aha.
O ne?
Bir tane zombi var.
görünce hemen elbiselerini çalıp kendisine giyindi.
Evet.
Kırmızı başlıklı kız da
Baba, baba do.
Arkadaşlar. Her şey sularımı.
görünce
Bak zombi.
Oha!
hemen dedi ki
Arkadaşlar.
gelebilir misin?
Evet arkadaşlar.
Sonra da
Evet arkadaşlar şöyle bakayım.
kurt dedi ki
Ya bu ne?
Öl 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 öl. Evet.
gelebilir misin kızım?
Tamam arkadaşlar öldü. Evet. Sonunda öldü. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle sabah yapayım.
Sonra da hemen bir şey sordum. Hemen bir şey sordum.
Evet. Hemen şöyle.
Yine gözde yedin. Bu en komik şey.
Hemen şöyle.
Eşyanın kalmaması.
Evet.
Seni daha iyi görmek
Tamam. Evet. Şöyle girelim.
bunu niye?
Hemen şöyle
Daha iyi almak
Ya ayağıma basma.
profil video
Sonra kırmızı başlıklı kız yine ne dedi?
anda. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açmayı da mutlaka unutmuyorsunuz.
Seni daha iyi iyi.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bye bye. Evet.